Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prime X B T borsasını tanıyacağız. Prime X B T borsası nasıl kullanılır, nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir, güvenilir bir borsa mı veya avantajları neler? Hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Prime X B T borsası sadece kripto para alanında değil aslında altın, gümüş, dolar, euro dolar veya S and P beş yüz alanında trade imkanı sağlayan bir borsa aslında. Bakın burada da yazıyor zaten. Bunlar üzerinde yüzden fazla varlık üzerinde trade yapabiliyorsunuz. Peki biraz daha tanıyalım. Aynı şekilde Prime X B T borsasının birçok ödülü de bulunmakta. Bakın en iyi kripto alanında ve forex broker'ı olarak ödül kazanmış. En iyi platform alanında, margin trade alanında direkt olarak ödül kazanmış ve en iyi kripto trade uygulaması alanında da yine ödül kazandığını söyleyebiliriz. Birçok avantajı bulunuyor. Dediğim gibi emir gerçekleştirme hızı zaten çok hızlı. Aynı şekilde saniye başına gerçekleştirilen emirler çok fazla ve günlük hacim zaten gerçekten çok daha iyi aslında. Yani aslında emirleriniz kolayca gerçekleşecektir çünkü hacim gerçekten çok iyi. Aynı şekilde burada arkadaşlar copy trade imkanı da sunuyor sizlere. Bunu birazdan anlatacağım detaylı olarak. Copy trade nedir peki? Burada başarılı olan trade'leri, ta-, traderları takip edebiliyorsunuz. Onlar ne işlem yaparsa sizler de aynı işlemi yapmış oluyorsunuz. Yani aslında bir pasif gelir imkanı sizlere sunuyor aslında. Peki devam edelim. Aynı şekilde kriptonuzdan faiz de kazanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse kenarda bir Ethereum'unuz var. Ethereum'unuzu bu borsaya atarak, e, direkt olarak yüzde altı nokta elli dört oranında stake işlemi başlatabilir ve burada bir pasif gelir imkanı sunabilirsiniz kendinize. Ve aynı şekilde Ethereum, dolar, e, U S D C, Bitcoin üzerinde de stake imkanı sunuyor. Bu, birazdan bunu da anlatacağım. Burada di-, diyor ki zaten bakın pasif gelir başlaması kolay ve tam kontrol veriyor sizlere. Varlıklarınız asla kilitlenmiyor. Yani bu da güzel aslında. Mesela siz stake ediyorsunuz. İstediğiniz zaman stake'ten çıkarabilir, borsaya gönderip satabilirsiniz aynı zamanda. Yani bunu da yapabiliyorsunuz. Burada peki neden biz diyor? En iyilerle ticaret yapın. Zaten birçok ödülü bulunmakta. Yeni fırsatlar bulun, karlılığı artırın ve gizliliğin ve güvenliliğin tadını çıkartın diyor. Gerçekten köklü bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Geçmişten bu yana oldukça çok kullanılan ve çok fazla kullanılmasına rağmen hatasız bir şekilde işlemlerini devam ettiren bir borsa. Aynı şekilde kaldıraçlar da açabiliyorsunuz. Yüksek kaldıraç oranları kullanabiliyorsunuz. Tabii ben fazla yüksek kaldıraç önermiyorum kesinlikle. Burada ise arkadaşlar piyasa hem yükselirken hem de düşerken kar ede-, elde edebiliyorsunuz. Yani değişen piyasa trendlerine uyum sağlayabiliyorsunuz. Mesela short işlemler de açabiliyorsunuz. Bunu da söylüyor aslında. Ücretsiz bir hesap açın, dakikalar içinde işlem yapın. Sınıfının en iyisi platform ödülü var. Küresel marketler alanında zaten yine işlemler yapabiliyorsunuz. yedi yirmi dört ulaşabileceğiniz bir müşteri hizmetleri ekibi bulunuyor. Bu da gerçekten güzel ve düşük komisyon alıyor ve zaten yorum ve açıklama kısmında bulunan link üzerinden kayıt olursanız ekstra komisyon indirimleri ve ödüller de kazanabiliyorsunuz.
E, direkt olarak yorumda bulabilirsiniz. Medyada da birçok övgü aldığını görebiliyorsunuz zaten. Direkt olarak burada aynı şekilde uygulamasını da telefonunuz üzerinden kullanabiliyorsunuz. Hem iOS üzerinden hem de Android üzerinden uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Öncelikle dediğim gibi yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olacaksınız. Ardından burada girişe tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ben sizler için sıfırdan bir hesap açtım. Şimdi sizlere anlatacağım. Burada öncelikle arkadaşlar işlem yapabilmemiz adına depozito kısmına geliyoruz. Veya stake yapacaksak da burada Bitcoin, Ethereum, U S D T'leri yine bu cüzdan üzerinden göndereceğiz. Örneğin mesela Bitcoin göndermek adına buradaki adresi kopyalıyoruz. Kullandığımız borsada para çekme kısmına tıklayıp Bitcoin'i seçiyoruz ve bu adresi yapıştırıyoruz. Tabii kendi adresinizi. Aynı şekilde arkadaşlar paranız kolayca geçecektir. Ethereum'u yine aynı şekilde böyle gönderebiliyorsunuz. E, sizlere uyarıda bulunuyor zaten. Lütfen sadece Ethereum gönderin diyor bu adrese. Yani adresinizin aynı olduğuna dikkat edin. Yani bunu kopyalayın. Ethereum olduğuna dikkat edin ve aynı olduğuna dikkat edin. Yine aynı şekilde U S D T üzerinde de burada kopyalayıp direkt olarak para çekme yapacaksınız diğer bankanızda veya diğer borsanızda. Aynı şekilde buraya direkt olarak para gönderme işlemlerinizi kolayca yapacaksınız. U S D C'yi de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Peki paranızı gönderdiğinizi varsayıyorum. Bakın burada cüzdan kısmına gelecek. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar direkt olarak. Yine burada margin trade alanını da burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Deposit kısmından yatırabilirsiniz. Ve direkt olarak burada sizlere tanıtmak istiyorum. Bakın burada margin işlemlerinizi kolayca yapabiliyorsunuz. Mesela Bitcoin U S D üzerinde işlem alabilirsiniz. Burada sat yazıyor bakın. Sat demek short demek aslında. Buraya sata tıkladığınız zaman miktarı belirliyorsunuz. Direkt olarak düşüş yönlü işlem açıyorsunuz veya burada yükseliş yönlü işlemler alabiliyorsunuz. Dediğim gibi birçok alanda Dow Jones alanında mesela Euro dolar alanında işlemler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada arkadaşlar S and P beş yüz gümüş alanında, altın alanında yine al-sat imkanı sunuyor sizlere. Dolar T L bulunuyor mesela U S D T R Y alanında. Burada yine long short işlemler alabilmenizi sağlayan bir platform olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde copy trade kısmında bakın istediğiniz kişiyi takip edebilir. Burada mesela adamın yazıyor zaten, oranları yazıyor. Bunları sizler takip edebilir. Adam hangi işlemi alırsa sizler de takip ettiğiniz trader'la aynı işlemi alacaksınız. Otomatik olarak bekleme yapmadan veya izlemeden, grafik bilgisi olmadan bunları takip edebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada faiz de kazanabiliyorsunuz. Örneğin Ethereum'unuz var, buraya yatırıyorsunuz. Ethereum'unuzu direkt olarak arkadaşlar burada kazanmaya başlayın seçeneğini tıkladıktan sonra onaylıyorsunuz ve başlıyorsunuz aslında. Bu kadar basit, yani pasif getiri imkanı sunuyor sizlere. İstediğiniz anda da bu stake işleminden çıkartabilirsiniz. Direkt olarak yeniden al-satlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela yarışmalar bulunuyor arkadaşlar. Yarışmalar üzerinde ödüller kazanabiliyorsunuz. Gerçek para yüklemeden kendinizi trade alanında geliştiriyorsunuz. Yani bir demo hesabınız oluyor. Burada mesela gün on gün boyunca trade yapıyorsunuz.
Ve sıralamada kaçıncı sıralamada olduğunuzu görüp burada ödüller, ödüllerden faydalanabiliyorsunuz aslında. Kendini geliştirmek isteyenler adına gerçekten bu da çok güzel bir özellik. Aynı şekilde analizlerinizi de bu borsa üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak burada TradingView gibi özellikler bulunuyor zaten. Varlıkları bakın buradan seçebiliyorsunuz. Sizler de buradan aynı şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi öncelikle bir para yatırmanız gerekecektir. Ardından da bu platformun güzel özelliklerinden faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi yarışmalar bulunuyor. Direkt olarak faizler kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde copy trade yaparak başkasını kopyalayabiliyorsunuz. Birçok özelliği bulunuyor. Sizler de araştırın isterseniz direkt olarak bu borsayı kullanabilirsiniz. Uzun süredir faaliyette olan güvenilir bir borsa olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ve yorum ve açıklama kısmındaki linkten direkt olarak üye olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar da anlamadığınız bir kısım olursa yorumlara belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.